Geldi mi yayın? Dur. Yayın geldiyse chat bana haber versin arkadaşlar. Geldiniz mi? Geldi mi? Tamam, bir F5 deyin. O zaman şu 2 dakika dursun şurada artık. Ufaktan. Sırf size Penn Station'ı göstereyim diye arkadaşlar yayından çıkmadım var ya. Çok kral adamım ha. Geldik geldik. Geldiniz mi? Şu an çekiyor değil mi? Şu an sıkıntı yok değil mi? Aynen. Kaç kişi varız burada? Kimler kaldı? Kimler gitti? Furkan bana yukarıdan bir WhatsApp'tan yaz veya buraya yaz. Penn Station'a geldik. İşte şu Penn Station'ı bir göstereyim. Şimdi nasıl yapalım? Bunu sırtıma alayım. Bunu da önümüze alalım. Şu çöp. GoPro'muz. Hazır mıyız gençler Penn Station'ı gezmeye? Vallahi geldik. 10 numara 5 yıldız ortama. New York. Çöp burada. Bir dakika. Arkadaşlar New York'tayız. Telefon çekmeyebilir. Tünelde yedim gerçekten de. Hoş geldim. Sefalar getirdim. Hoppa. Penn Station. Bakayım bir. Duracak mı durmuyor. Şunu bir çöpe. Bir dakika bana bir izin verin. Kaç kişi var şu an burada arkadaşlar? Chat'i ben göremiyorum. Yayın akıyor mu? Yayında sıkıntı var mı? Bir söyleyeyim bakayım bana. Akıyor değil mi? Tamam. Bir dakika bekleyin. Kolum koptu ya. Bir saniye. Kaç dakika sürdü ya yolculuk? Vallahi 2 saate yakın sürdü. Geliyorum geliyorum bir YouTube'a video çekeyim 2 dakika şurada. Tım tırı tım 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 tım. Arkadaşlar New York'a geldim. Penn Station'da indim. Long Branch'tan New York yaklaşık 2 saat sürdü. Ama gördüğünüz gibi arkamda New York Penn Station. Bir yandan da Twitch'ten yayın yapmaya da devam ediyoruz. Twitch'ten anında yayın yapıyoruz. O yüzden Twitch'i takip etmeyenler varsa Twitch'e mutlaka gelsin. Ekip dönüyorum yanınıza. Up to New Jersey Transit Fourth Avenue'ydi. Tamam, 7. cadde. Şöyle size de göstereyim. Hop hop 7. caddeye doğru çıkıyoruz. O zaman 7'ye çıkalım. Evet, şu GoPro'yu bir kapatalım. Daha fazla şarj yemesin. Arkadaşlar Size New York'u canlı canlı, heyecanlı heyecanlı göstermek için tabii ki yayından kopmadık. Bir yere gitmedik. Hoş geldiniz. Sadece chat'i ben birazcık zor görüyorum. Connected chat diyor. Geriden gelecek galiba. Ses kayması mı var? Ne diyorsunuz? Belki bir aç kapı yaparız öyle bir durumda. New York. New York. F5 deyin, geldik. Vallahi New York'a geldik. Ben şimdi nereden çıkacağım? Size şurayı bir göstereyim diye bekledim. Hatta ufak ufak artık yayını kapatmam lazım. Çünkü hem telefonun bir şarjını alacağız. Uğurcan, ses kayması mı var? Aynen. Metro çıkıyor. Uğurcan, Furkan buradasınız değil mi? Bir dakika. Nereden çıkacağız New York'a? Ben bir caddeye bir çıkayım. Bir durun. Çıkalım. Ya ben chat'i göremiyorum ya. Chat ekranda gözüküyor ama app'te gözükmüyor. O yüzden kimle yazamıyorum. Bak burada Dunkin' Donut. Where is the exit? Bakalım bakalım. Valla geldik. New York'tayız arkadaşlar. New York. 7. caddeye çıkalım değil mi? Bak 7 ile 32 diyor tam. Isparta usulü. Ben şuradan bir 7'ye bir çıkayım. Bir çıkalım yani. Penn Station. Burada Walgreens'e koymuşlar. Tırıt tırıt tırıt. New York. Adamlar her yere reklam almış ya. Insurance, reklamlar. Vallahi New York. Geldik. Hazır mısınız ekip? Ah, sorry man. New York'a doğru. Hatta şöyle bir geçeyim. Bir saniye ekip. Arkadaşlar, New York'tan hepinize merhabalar. Sonunda New York'a geldik. Yağmur, çamur, kaos. New York'tayız. Direkt yola atladım gördüğünüz gibi. Yayındakiler görüyor zaten. Bakalım New York'ta ne gibi maceralar, ne gibi gezmeler, tozmalar yapacağız. Üçüncü gündeyiz vlogda. 2 gün New Jersey'di. Şimdi de New York'tayız. New York'tan hepinize merhabalar. Evet, şimdi arkadaşlar hop. GoPro'daydık. GoPro'yu bir kapatalım veya dur bir dakika. Madison Square Garden diyor. Şimdi chat döneceğim size. Bana 2 dakika izin verin.
Döneceğim size bir dakika arkadaşlar. Bir yandan da vlog çekiyoruz yani, bizi takmıyor diyorsunuz. Sonra abi YouTube'a video yok. Geldik işte, tamam. Oğlum harbi New York lan. Los Angeles'ta çok farklı ya. Vibe'ı bile çok farklı. Şimdi chat sırası geldi. Geliyorum bir saniye. Şu GoPro'yu bir cebime bir sokayım. Allah. Evet. Ya ben chat'i ekranımda çok zor görüyorum. Niye öyle oldu bilmiyorum. Telefon da şu an çekiyor. Bir saniye. Tık tık. Kamerayı kendime döndürüp sizi bir sileyim arkadaşlar. Kamerayı sileyim bir şu an. Kamera fena ıslandı. Ha, geldik mi? Geldik. Oğlum chat iyice kayboldu ya. Chat'i de göremiyorum. Kimseyi göremiyorum ya. Vallahi neyse. Arkadaşlar New York'a geldik. Şu an saat 8'i 50 geçiyor Türkiye'de. Ben galiba otele 5-10 dakika mesafede bir yerdeyim. Hem şu telefonu bir şarjlayayım. Hem bir kendime geleyim. Bir ara bir Anıl Güler'in kanalına bir konuk olurum. Sonrasında otelden çıktıktan sonra tahmin ediyorum ilerleyen dakikalarda her an yayın gelebilir. Yani mutlaka bildirimleri açın. Mutlaka bildirimleri açın ki size her an nereden saat kaçta yayın gelirse oradan konuşalım. Şu an artık telefondan bir adrese bakmam lazım ki otele gideyim, şarjımı yapayım falan. Tren yolculuğunda bana eşlik eden herkese çok teşekkür ediyorum. Abone olan bugün, takip eden, bit atan, bağış yapan, bağış gelmedi gerçi ama olsun. Herkese teşekkürler. Şu an New York'un göbeğindeyiz. Penn Station'ın olduğu yerdeyiz. Bu daha başlangıç. 2,5 gün daha New York'tayım. Ve New York'ta tabii ki her an yayınlar olmaya devam edecek. Şu ama yüklerimden bir kurtulayım. Çok ağır çünkü. Sizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar Koray yayındaysa Koray'ı hostlatsanız da bizim ekip. Chat onu da bir göreyim yani. Koray'a bir hostlatın. Sonrasında görüşürüz. Yok mu Koray yayında? Efecan'ı tamamen bir banlayalım arkadaşlar. Küfür etmiş galiba yanlış görmediysem. Ben chat'i göremiyorum. Hiçbir şekilde. Bizim chat ekibi, şey ekibi, mod ekibi atın arkadaşlar şeyi. Ben de burası değil ama yakında bir otelim var. Otele gidiyorum.
Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Madison Square Garden'dan şimdilik. Hoşçakalın. Attık mı Kore'ye host? Kore'ye host attıysanız ben de artık buradan çıkış yapıyorum. Çünkü şarjım bitti bitecek. New York'tayız. Gerçekten sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ben bir saate kalmaz telefonu bir şarjlarım, kendime gelirim. Sokaklarda New York'ta yardırmaya devam ki. Hoşçakalın.
And then the rain plan was under the colonnade right.